Müslümanlar neden böyle perişan? Sebebini sorup arıyor muyuz? Bence bu işin sebebi Müslüman. Acaba farkına varıyor muyuz? Müslümanlık çünkü adımız bizim. Adımız gibi mi tadımız bizim? Eksik mi dediğimiz kodumuz bizim? Fitnesiz fesatsız duruyor muyuz? İslam'ın şartı 5, imanın 6. Diyerek işleriz her türlü haltı. Aklımıza gelmez toprağın altı. Emaneti sağlam koruyor muyuz? Esiri olmuşuz malın, servetin, zinanın, şehvetin, koyu gıybetin. Vatanın, milletin, dinin, devletin en ufak işine yarıyor muyuz? En ufak işine yarıyor muyuz? Bu devirde kimin kötü halı var? Şimdi itin bile özel yalı var. Hepimizin iyi kötü malı var. Fitreyi, zekatı veriyor muyuz? Fitreyi, zekatı veriyor muyuz? Birbirine düşman zengin ile fakir. Birinde hamd eksik, birinde şükür. Hepinizin de ayrı değişik fikir. Birlikte üç adım yürüyor muyuz? Birlikte üç adım yürüyor muyuz? Elin gözündeki çöpleri tek tek görüp gösteririz, kaçırmayız pek. Kendi gözümüzde mertek var mertek. Biz bizdeki suçu görüyor muyuz? Biz bizdeki suçu görüyor muyuz? Neyi öğreniyor, neyi duyuyor? Karnı evde, beyni nerede doyuyor? Oğlumuz, kızımız nasıl büyüyor? Üstüne kol kanat geriyor muyuz? Üstüne kol kanat geriyor muyuz? Kitabımız Kur'an ilim kokuyor. Kaç Müslüman günde açıp okuyor? Okuyan da işte öyle okuyor. Manasına kafa yoruyor muyuz?
Madem ki her nefs haktan hediye, dünya için hakkı unutmak niye? Bugün Allah için ne yaptım diye akşam kendimize soruyor muyuz? Akşam kendimize soruyor muyuz? Arif olan ham laf etmez kardeşim. Bir destanla bu dert bitmez kardeşim. Müslümanım demek yetmez, yetmez kardeşim. Müslümanca hayat sürüyor muyuz? Müslümanca hayat sürüyor muyuz? Rahmetli Ozan Arif'ten bir şiir okuduk. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın inşallah.